Tornado başlıyor.
Evet canlar, bugün kasırga olacağız ve şehirdeki her şeyi yiyeceğiz.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi oyun başlıyor canlar. Bak kasırgaya doğru gidiyoruz. Görüyor musun? Şehirdeki en büyük kasırga biz olacağız. Gıt gıt kasırgalar. Bunları yiyebiliyor muyum? Evet. Böyle aynı mantıkta canlar, küçük küçük şeyleri yiyerek başlayacağız.
Oo, çok iyi.
Daha sonra böyle binaları, evleri, arabaları, her şeyi yiyeceğiz dostum.
Peki bizden başka kasırga var mı burada?
Aa, full diyor. Nasıl satıyorum? Sat. Ne güzel, bir yere gitmeme gerek yokmuş. Direkt satıyoruz. Gelen parayla da bunları arttırıyoruz. Param nerede? Bak sağ altta dostum. Güzel, bayağı param varmış. Bunları ben mant aynı anda arttırayım ya. Mantıklı bir şekilde, ne dersin?
Ya gitsene, yürüsene.
Ha, hem yürü hem arttır diyorsun. Bunları yiyebiliyor muyum? Güzel, bunları da yiyorum.
Evet.
Mezarları yiyebiliyor muyum?
Yani insanları bir rahat bırak oradan ya.
Güzel. Mezarları falan da <laughs> Hani diyor öldük ama diyor hala rahat bırakmıyorlar diyor. Güzel. Hem yiyeyim canlar böyle hem arttırayım ya. Bence mantıklıymış. Güzel, ekstra para ister misin diyor. Hayır, ben büyüyeceğim. Kendim büyüyeceğim. Büyüye büyüye gideceğim.
En büyük biz olacağız.
Güzel gidiyoruz, full. Böyle böyle satabiliyorum ama sattığım zaman küçülüyor muyum onu bilmiyorum.
Sat.
Ama bak mesela yiyemiyorum burayı sattığım için. Yine bunun, aa, aynen.
Hmm.
Sattığım için küçülüyorum. Her sattığımda bunlardan başlayacağım ama buraları güçlendirdiğim için de her seferinde daha büyük oluyorum dostum.
Evet, öyle de denebilir.
Görüyor musun? Mantık, bunu yiyebiliyor muyum?
Hayır.
Yok, bunu yiyemiyorum. Çöp kutusunu yerim ama.
Çöp kutusu.
Nam nam, en şey lezzetli.
Yolda buldukların.
<laughs> Arabayı falan şu an yiyemem zaten canlar ama yavaş yavaş.
Ara kutular.
Bunları yiyerek başlayacağım. Kuturlar aynen.
Tekerlekler.
Ama ile ileride çok güçleneceğiz canlar.
Daha aparatif atıştırmalıklar.
Çok güçleneceğiz. Mükemmeliz, mükemmeliz.
Bakalım. Yutamadık zaten. Boğazımızda kaldı.
Ağacı falan da yiyebiliyorum. Şurada tekrardan mezar taşı yapmışlar. Bunları yiyeyim ben bir tür. <laughs>
Tekrardan mezar taşı. Yine doldu ya.
Aa, tekrar küçülüyorum. Bunları yiyemiyorum. Bunları yiyebiliyormuşum, güzel.
Tamam, küçükken de yiyebiliyormuşuz.
Şöyle üzerinden geçmem yeterli oluyor aslında ya. Bak hızlandığım için, hız aldığım için bayağı iyiyiz dostum. Hatta başta hızı arttırayım şöyle. Şu an inanılmaz hızlıyız. Sadece geçmem yeterli oluyor biliyor musun? Onlar arkamdan geliyorlar.
Ya aynen.
Beni yakaladıkları zaman da kasırganın içine giriyorlar.
Tamam, kenarları ye.
Güzel. Güzel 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 güzel.
Ye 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 ye.
<laughs> Mezarlığa dadandık.
Mezarlığa şey vermiyoruz. Rahat vermiyoruz. Gerçekten dadandık buraya. Rahat vermiyoruz. Artık <laughs> mezarlardan başlıyoruz her şeye.
<laughs> Canlar güzel ama hızlı büyüyeceğim. Bak şöyle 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 şöyle. Şuraya bir bayağı hızlandık ama dostum bence artık daha da büyüyeceğiz.
Çünkü en yiyebildiğimiz bunlar.
Çünkü artık yirmi dokuz kategoriye kadar çıkabiliyoruz. Yani yirmi dokuz kapasitemiz olabiliyor.
Arkamızda daha neler neler bıraktık. O yandaki bir gölge görüyorum ama o gölge kimin gölgesi?
Bunları falan da alayım. Şu araba araba da yemeye başladım. Çok iyi.
Arabada yemeye başladı.
Bayağı iyiyiz dostum. Mükemmeliz, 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 mükemmeliz. Ya arabalar da yiyeceğim ki büyüyeceğim dostum yani.
Tabii bunun yeşili güzeldir.
Güzel.
Su yeşili güzel. Tadı harikadır.
<laughs>
Bir de beyaz yesek şöyle dondurma niyetine.
Onu yiyebilir miyim bilmiyorum. Sanki yer gibiyim. Aynen canlar. Bir süre sonra artık böyle binaları falan yemeye başlayacağız artık dostum.
Evet.
Güzeliz, mükemmeliz.
Sen ooo.
Şunları da alayım. Hop hop hop.
Tekerlekler. Artık tekerlekler dişimizin koluna yetmiyor.
Tekerlekleri de alayım. Küçük geliyor canlar bunlar ya. Daha böyle yiyebileceğim başka şeyler var mı?
Otobüs.
Otobüsü yiyemem herhalde. Yer miyim? Denemedim ama.
Ama hiç denemiyorsun.
Benden daha büyük bir kasırga varmış.
Oo.
O bayağı büyük. <laughs> Doldu.
Doldurdun.
Güzel. Satınca küçük olduk ama biz ya. Küçük olduk. Bu lastik bile yiyemiyorum ya.
Ay lastik bile yiyemiyorsun. Ne durumdayız artık ya?
Şunları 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 da arttıralım. Güzel. Bunlar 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 da arttıralım. Bunlar da arttıralım. Mükemmeliz bence dostum. Kapasitemiz sadece artmadı. Kapasiteyi de bir sonraki sefer arttıracağım. Şu an daha hızlı gidiyoruz.
Sen o kadar şeyi arttırdın da kapasiteyi neden arttırmadın ki?
Ya gelen parayı falan da arttırdım dostum. Yani dengeli arttırmaya çalışıyorum. Bak hepsinin parasını dengeli yapmaya çalışıyorum. Şu an mesela arabayı falan yemeye hızlı başladık. Farkında mısın?
Yani.
Şu an canlar videonun sonunda büyük ihtimalle apartman yeriz biz.
Abartma.
Ya bilmiyorum, yeriz diye düşünüyorum artık apartman mapa ne bulursak yiyeceğiz.
Nerede bizim mezarlığımız?
En son <laughs> aynen burada dostum, şunu otobüs otobüs de yiyorum ya.
Nerede bizim, oraya gidelim. Artık evet onları al.
O artık şuradan başlayayım dostum. Bura benim ama ya, <laughs> mezarlık benim yerim.
Yani buraları biz alıyorduk.
Şu araba benim.
Siz kimsiniz?
Güzel, arkamdan hala geliyor, yakalayamadı araba. <laughs> O kadar hızlıyım dostum, görüyorsun.
Yutamıyoruz ama. Ay bir ev almış gidiyor.
Dostum ev falan da yiyebiliyoruz.
Hayır.
Bu çok güzel ya. Şu an mesela hepsini kapasiteye vereceğim. Güzel güzel. Mükemmeliz. Kapasitemiz artık yüz altmış sekiz oldu.
Dı dı dı.
İnanılmaz hızlı büyüyeceğiz. Güzel güzel.
Bakalım ev, araba, inşaat, tekerlek, ağaç, duvar.
Şu an mesela şuradan bir başlayacağım. Hepsini yiyerek gideceğim diyorum da çok da yiyemiyorum. Bunu yersem ama hızlı büyürüm. Onu yiyemiyorum. Artık yiyeyim ya şunu. Güzel, arabayı artık yemeye başladım.
Afiyet olsun.
Arabalar mesela çok veriyor dostum. Otobüsü de yiyebiliyorum. Bak bir anda zaten görüyor musun?
Evet, çok iyi.
Taşları da yiyebiliyorum artık.
Taç aldın, birinci sıradasın.
Güzel. Niye birinci sıradayım?
Tebrik ediyorum. Diğerleri sattı.
Çünkü o birinci olan aynen satmış dostum içindekileri.
Satışa geçiyoruz.
Ama böyle sattı ya, o bizden daha çok buradaki upgrade'leri yaptığı için bizden daha hızlı büyüyor tekrardan.
<laughs> Yani işte olayın amacı bu zaten.
Güzel. Aynen aynen dostum, baksana yirmi yedi olduk bir anda, yüz altmış sekize kadar gidebiliyoruz.
Çok iyi.
Mükemmeliz mükemmeliz. Bunları da yiyelim.
Harikayız.
Bunlar ev yiyebiliyor muyum?
Hayır, daha yemiyorsun.
Ya sen diyor daha kim kasırga diyor, evi nasıl yiyeceksin diyor.
Daha büyü diyor. <laughs> Acık daha otobüs ye, kamyon ye diyor.
Güzel. Güzel, bunlar iyiymiş dostum. Burayı bir gezeyim bir tur.
Şu evlerden acıcık verseydiniz ya bize.
Ev yemeye başlayınca zaten bayağı iyileşiriz diye düş- düşünüyorum. Bunları alayım. Güzel.
Evet, şuradan bir tur geçelim.
Güzel. Yani neyi daha fazla veriyor diye hesaplamaya çalışıyorum. Güzel, taşlar da bayağı veriyormuş dostum.
<laughs> Çok iyi.
Güzel, şu aradan geçeceğim.
Hadi artık o evi bize ver dostum.
Evleri yiyebiliyor muyum?
Vermiyor.
Aa, yiyebiliyorum.
Çok iyi.
Evleri yediğin anda bitti canlar oyun bak. Şuradan gideyim, diğerlerini yiyebiliyorsam evleri yediğimiz anda bayağı büyüyebiliyoruz.
Harikayız.
Bunu yiyebiliyor muyum?
Ver bakalım o evi.
Şu an canlar inanılmaz büyüyeceğiz.
Evet.
Bak yüz altmış sekiz full oldu direkt dostum.
Ya.
Güzel, bunu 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 bunu.
Kapasite.
Arttır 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 arttır. Bayağı param varmış demek ki. Bayağı arttırdım. Hala param varmış. Güzel. on üç paramız kaldı. Yani şu an arabayı yiyerek de başlamasam da bunları yiyerek başlıyorum yine aynı şekilde.
<laughs>
Şunları bir yiyeyim dostum. Dönüp dolaşıp geliyorum.
Ağacı niye yiyemiyoruz?
Şu an bilmiyorum çok mu küçüğüm ya. Neyse nasıl olsa arkamdan geliyorlar ya. Ben şöyle bir tur gideyim. Sonra burada bir tur bekleyeyim.
Mini minnacık.
Çünkü onlar gelmeyince güçlenemiyorum dostum. Güzel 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 güzel.
Yenileri gelmeyince mi?
Aynen, ben hızlı olduğum için bayağı arkamda geziyorlar. Şu an aslında benim yemeye başlamam lazım araba falan. Güzel, araba yemeye de başladık.
Araba filan. Ben artık büyüdüm ya. altı aya geçtim. Araba falan yemem lazım benim ya.
<laughs> Yani arabayı yemeyince büyüyemiyorsun. Ya ben böyle hızlı hızlı gideceğim. Beklemeyeceğim onların bana gelmesini.
altı aydan sonra biz ek gıdaya başlıyoruz.
Bunda araba falan yiyor bunlar.
<gasps> Ek gıdamız araba.
Hop.
Daha da ilerleyince bir yaşına bir yaşına doğru ev.
<laughs> Taş falan yiyoruz.
Daha da büyüyünce artık yirmilerde bir apartman.
Yani yiyeceksin dostum, ne bulursan yiyeceksin ya. Hayır, bu büyümek istiyorsan seçmeyeceksin.
Yemek seçmeyin demek istiyor.
Güzel. Kasırgaysan tabii ki.
<laughs> Kasırgaysan.
Ev yemeye başladığın anda bitti zaten olay, bak görüyorsun değil mi?
Evet.
Ev yemeye başladığım anda bayağı büyüyorum. Tamam, şurayı bir komple bir yiyeyim dostum. Şu mahalleyi bir temizleyelim. Seni niye yiyemedim?
Size ricamdır şu evlerinizi bir kaldırın diyorum.
<laughs>
Kentsel dönüşüme giriyoruz.
Evleri temizliyoruz. Direkt kasırga olarak güzel.
Ya hemen de doluyor ya. Max'la ya Max'la. Bunun Max'ı yok mu?
Güzel güzel artık ama altı yüzde dolacak dostum.
Doldur, doldur.
Bayağı iyi. Ya şu başlangıç biraz zor.
Bakalım.
Başlangıçta biraz zorlanıyoruz ama şöyle bir toplayarak gidelim.
Azıcık yiyecek bir şeyler verin. Büyümemiz gerek.
Başlangıç birazcık sancılı oluyor canlar ama sonrasında zaten açılıyoruz. Şunları bir yersem araba yemeye de başlayacağım.
Evet.
Zaten arabayı bırak ya, arabaya geçtiğin zaman bir tur rahatlıyorsun.
Yay.
Sonra eve geçtiğin zaman rahatlıyorsun. Ya daha sonra evi yedikten sonra olay çözülüyor dostum. Evden sonra bir şey yoktur diye düşünüyorum. Apartman vardır yani.
Apartman.
O minik evlerden sonra apartman vardır canlar.
Apartman.
Onu da yeriz herhalde ya yakın zamanda.
Teyzeler diyor apartman.
Aynen, onlar kaldı bence sadece.
Apartman.
Güzel. Şu an minik ev yiyemiyorum diye düşünüyorum. Çünkü daha yeniyiz dostum. yirmi sekiz ellide falan mı yiyorum acaba? Ama yine de ben bir deneyeceğim ya.
Şurada büfeler var.
Yiyebiliyormuşuz dostum. Demek ki yirmiden sonra falan yiyebiliyormuşuz.
Büfeyi.
Zaten burada hızlı büyüyeceğim. Güzel.
Büfeleri büfeleri ye ye ye.
<laughs> Şu an canlar güzel gidiyorum. Adam böyle yedi yüz falan yaptı.
Oo, arkadaki arkadaki de geliyor.
Şunu yiyebiliyor muyum? Bunu yiyemem herhalde. Yok, bunu daha yiyemiyorum dostum.
Ya sen miniksin diyor.
Şu minikleri yiyeyim. Şurada minik evleri yiyebilirim.
Şuradan başlayalım.
Ya bayağı iyiyiz dostum.
Evet, afiyet olsun.
Yiyebildiğim kadar minik evlerin hepsini yiyeceğim. Karşı tarafta yer var. Orayı da açabilirsin diyor.
Uuu, çok iyi.
Demek ki oyun bayağı değişiyor canlar. Helikopter falan var karşı tarafta.
Harikayız. altı yüz.
Şu altı yüz olduk. Şunu yiyebiliyor muyum?
Hala apartman yiyemiyoruz. Kaç olunca apartman yiyeceğiz acaba? Sat dostum.
Apartmanları çok şey yapınca, çok büyüyünce.
Şu an yiyemiyoruz. Şunları bir tur arttıralım. Güzel. Güzel. Bunları bir tur arttıralım. Güzel. Şu an canlar dokuz yüz yapabiliyoruz. dokuz yüz yapınca da apartman yiyelim yani bir zahmet ya.
Bence dokuz yüze kalmadan yemeliyiz.
Apartmanı mı? <laughs>
Tabii. yedi yüz dedi miydi ye apartmanı.
Canlar oyun tatlı, bilmiyorum. Ben bayağı beğendim. Ya hatta devamı falan da oynanabilir ki karşı tarafa gidip değişik şeyler yiyebiliriz.
Oo, değişik ne verecek?
Artık hızlandım ya seri seri. Ya diğer tarafta askeri şeyleri falan da yiyebiliyoruz. Helikopter, tank, belki ileride uçak falan yiyeceğiz.
Oo.
Güzel bak artık küçük evlere falan da geçebiliyor muyum?
O zaman bize afiyet olsun.
Biraz önce yirmi sekizde yemiştik ya.
Nine. yirmi sekizde yemiştik. yirmi dörtteyiz şu an.
Ay yirmi sekiz dostum, şu an niye yiyemiyoruz?
Yeni olduk. Yeni olduk bunları.
Minik ev çıkarsa eve başlamam lazım. Çünkü ev yemediğim zaman büyümenin manası yok. Büyüyemiyorsun bunlarla.
Şunları al minik bir ev sana.
Şu minik ev. Hala yiyemiyorum. Bunu yiyeyim. Bunu yiyebiliyormuşum.
Ver. Onu da versene. Neden vermiyorsun ki?
Ha şimdi yemeye başladım. yetmiş beş olduk. Artık toplayarak gidebiliriz minik evleri. Güzel dostum. Minik evler önemli çünkü.
Şurada arada arada bir tane daha var.
Güzel. Şurayı komple toplayabilirim diye düşünüyorum.
Bence zaten o evi oraya niye koydunuz ki? Orayı kapatmış.
Hiç gereksizdi değil mi dostum?
Aynen, bunları da buraya koymanızın bir anlamı yoktu.
<laughs> Bak minik minik apartman falan yiyebiliyorum artık canlar. Sen çekilir misin oradan? Abin apartman yiyecek.
Apartmanları bize verin.
Şu an bayağı iyiyiz. beş yüz olduk canlar. altı yüz olduk. Artık direkt büyük apartmanları falan da yiyebiliyorum.
Oo.
Bak dolacak zaten direkt. En büyüğünü yedim, direkt fullledi dostum. Çok iyiyiz.
Evet.
Canlar artık bir nokta üç milyon kadar yiyebiliyoruz. Bence oyun çok tatlıydı. Bilmiyorum, biz çok beğendik. Sizler de beğendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.